Askeri darbe, kurumsal olarak ya da bazı subayların kendi başlarına inisiyatif alarak sivil yönetime yaptığı müdahalelerdir. T S K, iç güvenliğin tehdit altında olduğunu ifade ederek, bazen bazı yasaların geçmesini engellemek ya da geçirmeye zorlayarak, bazen de Türkiye Cumhuriyeti hükümetini istifaya zorlayarak ya da alaşağı ederek demokratik sivil yönetime müdahale etmiştir. Bu darbe ve muhtıralar bazen emir komuta zinciri içinde, bazen de emir komuta zinciri dışında sadece bir grup subay tarafından planlanmış ve icra edilmiştir. T S K, bin dokuz yüz altmış ve bin dokuz yüz seksen yıllarında iki kez yönetime el koymuştur. bin dokuz yüz yetmiş bir ve bin dokuz yüz yetmiş yedi yıllarında ise hükümeti istifaya zorlamıştır. İşte tarihte yaşanmış darbeler ve sonuçları. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış Darbesi. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta yapılan ve Türkiye Cumhuriyeti tarihinde gerçekleşen ilk askeri darbedir. Dönemin Genelkurmay Başkanı da dahil iki yüzden fazla general, Cumhurbaşkanı Celal Bayar ve Başbakan Adnan Menderes, yönetime el koyan askeri grup tarafından tutuklanmıştır. Menderes ve iki bakanı idam edildi. otuz yedi düşük rütbeli subay tarafından planlanıp icra edilen darbe, emir komuta zinciri içinde yapılmamıştır. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen Darbesi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin on iki Eylül bin dokuz yüz seksen günü emir komuta zinciri içinde gerçekleştirdiği askeri müdahaledir. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesi ve on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırasının ardından Türkiye Cumhuriyeti tarihinde silahlı kuvvetlerin yönetime üçüncü açık müdahalesidir. Bu müdahale ile Süleyman Demirel'in başbakanı olduğu hükümet görevinden alındı. Türkiye Büyük Millet Meclisi lağvedildi. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası kaldırıldı. Bütün derneklerin faaliyetleri de durduruldu. Parti liderleri önce askeri üslerde gözetim altında tutuldu, ardından yargılandı. Darbeden sonra bin dokuz yüz seksen iki Anayasası hazırlandı. Sağ-sol çatışması, siyasi, sosyal ve ekonomik istikrarsızlık darbenin gerekçeleri olarak gösterildi. Türkiye'yi tamamen değiştiren müdahale sonrasında altı yüz elli bin kişi gözaltına alındı. bin altı yüz seksen üç kişi fişlendi, elli kişi idam edildi. yüz yetmiş bir kişinin işkenceden öldüğü belgelendi.
on iki Mart Muhtırası. on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay'a bir muhtıra vererek hükümetin istifaya zorlandığı askeri müdahaledir. yirmi sekiz Şubat Süreci. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedide yapılan Milli Güvenlik Kurulu toplantısı sonucu açıklanan kararla başlayan ve irticaya karşı olduğu iddia edilen süreç. Yaşananlar çeşitli kaynaklar tarafından postmodern darbe olarak adlandırıldı. on beş Temmuz Askeri Darbe Girişimi. iki bin on altı Türkiye Askeri Darbe Girişimi ya da darbecilerin verdiği adıyla Yurtta Sulh Harekatı. on beş on altı Temmuz iki bin on altı tarihleri arasında Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde kendilerini Yurtta Sulh Konseyi olarak tanımlayan bir grup asker tarafından gerçekleştirilen askeri darbe teşebbüsü. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin resmi internet sitesi ve T R T'de yayınlanan bildiride ordunun yönetime el koyduğu ifade edilerek ülkede sıkı yönetim ve sokağa çıkma yasağı ilan edildiği açıklandı. Gelişmeler üzerine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, C N N Türk'le gerçekleştirdiği bağlantıda darbecilere hiçbir şekilde imkan tanınmayacağını ifade ederek halkı darbeye tepki göstermek için meydanlara ve havalimanlarına çıkmaya davet etti. Çağrının ardından Türkiye'nin birçok ilinde darbe karşıtı protesto gösterileri düzenlendi. on altı Temmuz sabahı Türk Silahlı Kuvvetleri ve Emniyet Genel Müdürlüğü gerçekleştirdiği operasyonlar sonucunda darbe girişimi bastırıldı ve askerler silahlarıyla birlikte teslim oldu. Olaylar sonucunda yüz dördü darbe yanlısı asker olmak üzere üç yüzden fazla kişi hayatını kaybetti. bin dört yüz doksan bir kişi yaralandı. Farklı rütbelerden sekiz bin otuz altı asker gözaltına alındı. Yargı ve sivil siyaset mensupları olmak üzere toplam gözaltı sayısı yirmi iki Temmuz tarihiyle birlikte on bini buldu. Bunun yanı sıra askeri, idari ve adli kurumlarda birçok kişi görevden alındı. Bu darbe girişimi, Türkiye siyasi tarihinde on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbesinden otuz altı yıl sonra gerçekleştirilen ilk askeri darbe teşebbüsü olarak kayıtlara geçti. Aynı zamanda halkın darbeye karşı sokağa çıktığı, darbecilere meydan okuduğu ilk darbe girişimidir. Bu darbeyle Türkiye'de artık darbelerin yaşanmayacağı, tarihe karışacağı öngörülmüştür. Askeri darbeler Türkiye'yi geriye götürmüş, ekonomi ve gelir dağılımına büyük zararlar dokunmuştur. Toplum düzenini sekteye uğratmıştır. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olarak destek olabilirsiniz.